Dualarımızla her türlü desteği veriyoruz hükümetimize ve devletimize. Sahip çıkacağız yani. Sen şimdi devletin kolluk güçlerine öldüren bunca şehitimiz var, asker polisimiz var. Sen nasıl bir C H P olarak ana muhalefet partisiyim diyorsun? Sen nasıl bu teröristleri müdafaa eden adamları efendim bunlara böyle yapmayın diyorsun ya? Ne yapmış hükümet? Sen o zaman anayasayı uygulamayalım diyorsun. Yasaları uygulamayalım diyorsun ya. Hangi yasada terör meşru olmuş ya? Teröre destek meşru olmuş ya. Aklım sırrım duruyor ya. Bu insanlar da bunlara nasıl rey veriyor? Onu da anlamış değil. Bunun ne Atatürkçülüğü ya, ne ulusalcılığı, ne milliyetçiliği, ne vatanseverliği bunların. Böyle bir şey olabilir mi ya? Askere, polise efendim resmen tarayan, taratan adamlara sahip çıkılıyor ya. Aklım mantığım almıyor. Millet de bunlara gidiyor, hala rey veriyor. E tamam sen e, marjinal bir mezhepçi, ırkçıysan veyahut da ben teröristsen, terörist destekçisiysen ver. Ama yüzde yirmi beş nasıl oluyor bu? E ben işte AK Parti'nin politikalarını beğenmiyorum. E beğenmiyorsan başka parti var. Git e, efendim milliyetçi olduğunu e, daha çok öne çıkaran partiye ver mesela. Ulusalcıysan bilmem neysen, vatanseversen. Yani vatanını sevmekle, teröre karşı gelmekle bu terör destekçilerini tutanlara rey vermek çelişiyor. Aklım sırrım da ermiyor. İşte Allah bize elhamdülillah böyle bir cumhurbaşkanı nasip etti. Adam demez mi ki peygamberin sünnetine uydukça, sünnetine tabi oldukça biz efendim yanlışlardan dönüyoruz ve hatalardan kurtuluyoruz. Mealen. Bu önemli bir şey. Çok dikkatimi çekti. Peygamber sünneti demek sallallahu aleyhi ve sellem bugün ilahiyatçılara nasip olmayan, yani birçok ilahiyatçıya nasip olmayan bir şuurdur. Onun için inşallah başarılı olacaklar. İnşallah bu terör de bitecek inşallah.